Türk savunma ve havacılık sanayinde yeni bir adım daha atıldı. Milli Muharip Uçağın ilk prototipi son montaj hattına alındı. TUSAŞ tarafından geliştirilen Milli Muharip Uçak Programı başarıyla devam ediyor. Uçağın ilk prototipi TUSAŞ tesislerinde düzenlenen törenle son montaj hattına alındı. Parçaları birleştirilmeye başlanılan prototipin çok kısa süre içerisinde kendi iniş takımlarının üzerinde durması bekleniyor. Söz konusu prototipin 18 Mart 2023 tarihinde ise motorları çalışır biçimde hangardan çıkış yapması planlanıyor. Milli Muharip Uçağın prototiplerinde kullanılan F-110 turbofan motorları daha önce teslim edilmişti. Her bir uçağa 2 adet F-110 motoru güç verecek. Nihai aşamada Milli Muharip Uçak için düşük kızıl ötesi ize sahip özgün bir motor geliştirilmesi hedefleniyor.